Ebşiru eyyuhel mu'minun bil mehdi. Şimdi kritik bir hadis. Efendim e, mehdi e, den bahsediyorsun. Bir sürü şey geliyor sana. Ben diyor o diyor ben ben. Bir başka yere gidiyorsun. Senin dediğin değil Mehdi benim diyor. Ben de şaşırdım kim Mehdi yahu. Hangisi ise söylesinler de biz ona tabi olalım. Nereye gitsem Mehdi benim diyor o söylediğin adam değil diyor. Şimdi biz tabi Mehdi'ye inanırız. Ahir zamanda Batılılarda da var bu. Onlar İsa Aleyhisselam'ın Mehdi olarak kabul ediyorlar. Masum Mehdi, İsa Aleyhisselam'dır. Yani hidayet rehberi demek Mehdi. Masum olan yalnızca peygamberlerdir. O peygamber olarak ahir zamanda el üstüne inancına göre yeryüzüne dönecek. El üstüne inancı bu. Ama o bizim burada bahsettiğimiz Mehdi değil. Peygamberimizin dinini insanlara inecek, anlatacak, uygulayacak, ondan sonra evlenecek, normal insan gibi ömür sürecek, ölecek. Bizim elçinin inancımız böyle. Burada bahsettiğimiz şimdi zaten açıklama yapıyor. Bir de on, onun devrinde Mehdi varken o in, İsa elese inecek. O Mehdi. Biz buna inanıyoruz. İmam Azam da bahsediyor ama şu tarihte gelecek diyemeyiz. Şimdi bazıları işte herkes kendini bazen de bir alim çıkıyor mesela peşinden gidenler ahir zaman Mehdi'si bu diyorlar. Olmaz kardeşim. Ahir zaman Mehdi'sin alametleri var. Adam zaten ben Mehdi'yim demeyecek. Kaçacak. Çünkü çok ağır görevleri var. Dünya zulümle kaplanmış. Böyle bir devirde çıkacak. Kendini ateş atacak. Müslümanlar peşine takacak. Zulümle mücadele edecek. Var mı öyle cesur bir adam şimdi? Öksürdüğün zaman altını kirletiyor kerata. Ben Mehdi'yim diyor. Yani o Mehdi'nin şartları çok. Adam kaçacak, kabul etmeyecek. İslam uleması ona ki sen Resulullah'ın haber verdiği Mehdi'sin. Kaçma diyecekler. Zarla yakalayacaklar onu. Peygamberin hadisleri böyle yani. Bizim kimseyle işimiz, derdimiz yok. Ben sizi bilgi veriyorum. Siz gene İmam Suyutu'nun büyük alimdir. Hayatının her gününe bir eser sığacak kadar büyük. Velid bir alim, İmam Suyuti, büyük bir alim. Onun kitabı var, ahir zaman Mehdi'sinin alametleri falan diye, kıyamet alametleri diye. Ee, burada da şimdi bu hadisler almış orada, Müslüm hadisleri var, diğer hadis kitapları var. Şimdi bu okuyacağım hadiste bununla ilgili bu bilgileri size verdikten sonra Ebşiru bil Mehdi, ey müminler <laughs> Mehdi ile müjdelenin gelecek ol, gelecek bir Mehdi var. Mehdi var. İsa'dan başka Meryem oğlu İsa'dan başka Mehdi yoktur diye de hadis var şimdi. Tamam bunu değindim. Masum Mehdi yoktur. İsa'dan başka masum Mehdi yoktur. İnsan beşerdir. Hatası vardır. Peygamberler de beşerdir ama Allah onları koruduğu için masumdurlar. ismet sahibidirler. İsa Aleyhisselam peygamber olarak gelecek peygamber idi. Tekrar peygamber olarak gelecek peygamberimizin dinini neşedecek. Bu bahsettiğimiz Mehdi peygamber değil. Büyük bir zat, evliya ama peygamber değil. E, masum değil. Masum değil. Şimdi onun için iki hadis arasında çelişki yok. O masum olan Mehdi hidayet rehberi anlamında. Bu da masum olmayan Mehdi anlamında bahsedeceğimiz bu Mehdi bir başka hadis-i şerif Ahmed İbni Hanbel hadisi dünyada diyor bir gün kalsa bile Allah o günü uzatır. Benim ehli beytimden ismi ismime bak aynen yazıyor. Yuvati'u ismuhu ismi ismi ismime aynen uyar. Ve ismi babasının ismi de benim babamın ismine uyar. Yani Abdullah'tır. Hadis-i şerif bu. Mehdi ismi Ebi benim babamın ismine uyar böyle bir Mehdi gelecek diyor peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Mehdi Hazreti Fatıma anamızın oğlu Hasan Efendimizin fedakarlığı dolayı onun sülalesine nasip etti diyor alimler. İşte bu Mehdi ismi peygamberimiz isminde, peygamberimizin sülalesinde, ondan sonra babasının adı peygamberin babasına uygun Kureyş'ten Kureyş'ten yahrucu fi ihtilafi minen nasi ve zilzaletin insanlar arasında son derece karışıklıklar, sarsıntılar İslam aleminde Müslüman arasında karışıklıklar varken ortaya çıkar. Görüş ayrıklılıkları, yarış ayr yarışma, yarışma İslam aleminde ben baş olacağım, ben baş olacağım kavgası, tenafuz bu yarış, görüş ayrılıkları, Var şimdi İslam aleminde böyle şeyler var. Ondan sonra son derece zelzeleler. Keseti zelzele. Zelzele. Müslümanlar batıyor bir tarafa batıyor. Şu kadar adam ölüyor. Bir başka yere batıyor. Böyle hem fikir karışıklıkları var hem rakabet karışıklıkları var Müslümanlar arasında. Hem de hakikaten eden zelzeleler var. Karma karışık zamanda gelecek diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Belalar birbirini peşi sıra sürdüğü sırada gelecek. Evet. O bazı alimler Arap Yarımadası'nda doğar demişler. Evet. Bazısı şurada, bazı burada. Orada da görüş şeyliği yok. Evet. Ona yübeyi'uhu abdalü şam. Gümüşhanel diyor ki Şam evliyası Mehdi'ye biat edecek. Hem de Hacer Esvet ile Rüknü Yemani arasında tavaf ederken yakalayacaklar peygamberin tarifinden. Bu sensin diyecekler. Hayır diyemeyecek çünkü yalan olur hayır derse. Kendini belli etmeyecek. Kaçıyor çünkü çok ağır görevleri var. Yakalayacaklar ona biat edecekler. Böyle bir devirde gelecek. Böyle bir devirde gelecek ki çok karışık bir dönem arz ettik size onu söyledik. Mekkeliler Rüknü Yemani ile Rüknü Şima Yemani ile Hacer Esved arasında Mekke alimleri, Şam alimleri, evliyaullah tanıyacaklar ve biat edecekler. O işte Bizans şeyler Rum diyor. Onlar Batılılar, Yunanlılar, diğer yerler hepsi birbirine girecek böyle bir durumda şerliler ortalığı kasıp kavuracak kavurduğu sırada zulüm dünyayı kaplamış olduğu sırada çıkacak diyor de ul arda yeryüzünü kıstan ve adlen adaletle dolduracak kolay mı bu o kadar zalimleri tepeleyecek kıpırdar mı diyecek adaleti hakim kılacak kolay bir iş mi bu kelleyi koltuğa almış adam evet böyle bir dönemde adaletle dolduracak kema muliyet zulmen ve cevran yeryüzü zulümle doldu semavattaki melekler yeryüzündeki bütün yaratıklar ondan, ondan razı olacaklar bütün melekler ruhlar insanlar şeyler insanlar cinler her can sahibi ve yaksimu el mâle suhâhan malı dağıtacak ve kalu ve mâ ya Resulallah sahabat, ne demek anlamadık dediler sahabi. Kale biz seviyeti eşit dağıtacak. Ve yemle ukulu ve ümmeti Muhammed'in gınen. Ümmeti Muhammed'in kalbi zenginlikle doyacak. Kimse aşk olmayacak. Kimse aşk olmayacak. Onun devrinde öyle bir güzellik olacak. Ve yesa'uhum adluhu. O Mehdi'nin adaleti hepsini kuşatacak. Hatta yakmurum diyen feyunadi men lehu hacetun ileyye bir dellal çıkaracak ilan ihtiyacı olan gelsin ihtiyacı görülecektir diye şimdi basit bir ekmek dağıtçı oluyorlar binlerce adam hücum ediyor değil mi görüyorsunuz Mehdi aleyhisselam çıkacak diyecek ki ihtiyacı olan gelsin tatmin edilecek istediği kadar verilecek denecek evet feyna daya fatihi fema yati ahad illa rajul hiç kimse gitmeyecek neden tok göz herkes Aşk gözlü değil kimse gitmeyecek bir tek adam gelecek bütün ilanlara rağmen bir tek adam gelecek yatihi feyesaluhu istijek feyakulu itis sadena ihtiyacım var efendim şöyle tamam evladım git hazine memuruna bakanına git hazine sahibine görevlisine hatta yu'tika sana istediğini versin Feyetihi adam gidecek hazine bakanına feyekulu ana rasulul mehdi beni mehdi gönderdi benim ihtiyacım var dedim sana gönderdi istediğimi vereceksin o söyledi ileyke evet li yani bana veresin malen İstediğin malı veresin diye beni bana beni sana gönderdi. Fayakulu ahsi fayahsi ve la yastati en yahmilehu. Hazinenin kapısını açacak görevli bakan. Buyur. istediğin kadar al. Daldır elini. Doldur çuvalını. Adam tabii insan bu altına doyar mı ya? İnsan bu. İnsanın hepsi hepimize var. Altın, para zaafımız kimse gelmemiş demek bunun ki iyice Hız, hızlıymış çok zaafı altınları görünce dolduracak yükünü taşıyamayacak kaldıramayacak feyilki <laughs> evet hatta yekuna kadra ma yastati'u en yahmilehu feyahruc bihi sonra kaldıramayınca atacak kaldırabilecek kadarını bırakacak öbürünü atacak çuvalı dışarı çıkaracak yükünü altının yükünü alacağını dışarı çıkaracak bu defa bakacak yine tek kişi. Kimse istemeye gelmemiş. Bir tek adam. Fayendemu pişman olacak. Feyakulu diyecek ki in kuntu ahşa ümmeti Muhammedin nefsen kulluhum du'ye ila hazal mal feterakahu. Evet. Yo benden aşk gözü yok mu ya? Bir tane adam gelmemiş. Benden başka pişman olacak. Almayacak. Oy, o dışarı çıkardığında almayacak, utanacak almayacak, reddedecek. Evet bizim el sünnet inancımız Mehdi gelecektir. Bu, bu, hadislere dayanıyoruz. Başka çok hadis var. Fakat şu sene, şu sene gelecektir diyemeyiz. Ne zaman gelecekse işaretleri var. İşaretleri var. O zaten belli olacak. Ee, böyle ben Mehdi'yim demeyecek adam. Bak onu arz ettik. Onu okuduk size. Ben Mehdi'yim diyor adam yazıyor. Kaç kişi? yoluma geçiyorlar ben Mehdi'yim diyor. O öyle demeyecek bak kaçacak zorla ulema tutacak sen olsun diyecekler. Farklar var böyle peygamber sülalesinden böyle bir adam güzel bir insan son derece mücahit ancak onun Allah için canını hiçe sayan bir adam sağlam korkmayan son son derecede olgun bir adam olgun olgun bir adam olacağı hadis-i şeriflerden anlaşılıyor. Hadis-i şeriflerden anlaşılıyor. Ee, bir şu tarihte gelecek demek yalan olur. Neden yalan olur? Gördünüz 6 7 8 sene. Ondan sonra o Kudüs'te e, Deccal'la mücadele ederken hadislere göre gene İsa Aleyhisselam yeryüzüne inecek. Onu görünce İsa Aleyhisselam geldiğini buyurun namaza sen kıl. Kim namazına davranıyorlarmış. Buyurun o da diyecek ki zamanın şey sensin. Şifesi sen kıldır diyecek İsa Aleyhisselam. Ondan sonra işte o vefat ettikten sonra Yecüc Mecüc Deccalı İsa Aleyhisselam halledecek. Deccalı yenecek İsa Aleyhisselam. Ondan sonra Yecüc Mecüc gelecek. Onun önünde İsa Aleyhisselam da duramayacak. tur Sina Dağı'na sığınacak. Bunlar Buhari hadisi var arkadaşlar. Hadislere göre konuşuyoruz. Orada mevcut her tarafı işgal ediyor. Öyle çok millet ki, hangi milletse bir adam diyor bu kitapta bin tane evladını görmeden ölmez. Bir adam bin çocuğu olacak yani. O kadar kalabalık. Bu Taberiye Gölü var. Hadislere göre konuşuyoruz biz tabii. Taberiye Gölü'nün öncü kuvvetler, ordunun ana gövdesi değil. Öncü kuvvet var, art, art kuvvet var. Öncü kuvvetleri Taberiye Gölü tatlı sulu bir göl o onu içip kurutacaklar. Sonra gelen ana ordunun ana kesimi onlar da su su arayacak. Bakacaklar ya burada su varmış. Su izi yapıyor ya. Barajlarda biliyorsunuz yazın alçalınca orada su izi kalıyor. O izden aa burada su varmış içmişler diyecekler diyor. Öyle kalabalık. İsa Aleyhisselam bunun önünde tutunamayacak. tur Dağı'na sığınacak. Sonra oradaki müminler aşk kalacak. Buhari hadisi var. Bir gün peygamberin Medine dışına çıkmış bir kokmuş öküz reşi kellesi kalmış. Efendimiz böyle demiş ki ashabım demiş kaç para verirsiniz buna? Demiş ki ya Resulallah şaka yapıyorsun herhalde demiş. Buna para verilir mi? Belki kokusu kaybolsun diye gömmeye para verilir. Siz öyle söyleyin demiş. İsa Aleyhisselam'la beraber olan Tuğru Müslümanlar öyle aşk kalacaklar ki kokmuş öküz kellesine yüz altın verecekler. Biliyorsunuz Ant mı o yoksa Brezilya'da mı nerede geçmiş dönemde arkadaşlar aç kaldı 3-5 arkadaşları beraber grup birbirlerini yediler mi yemediler mi? Yakın zamanda oldu bu iş. Açlık bu. Bu kokmuş öküz gelirse 100 altın verecekler ama diyor yine de karınları doymayacak. Bu hari hadisi bu. Biz bunlara inanıyoruz. Ama ne zaman gelecek Mehdi? Allah bilir. O 7 sene. İsa Aleyhisselam'ın devri Asude devri 40 sene. Ondan sonra İsa vefat ettikten sonra şerliler dönemi geliyor. 150 sene hadislere göre tabi bunlar kesin değil. Haber vahittir. 150, 40 da, 197 7 da, 12, 190, 200 sene. Yani Mehdi geldiği zaman kıyametin kopacağını aşağı yukarı hesap edebiliriz. Halbuki kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan kimse bilmez. Onun için Mehdi'nin ne zaman geleceğini kimse söyleyemez. O çıktı mı ortaya yere çünkü ucunu görüyoruz, görebileceğiz. Orası saklıdır, ee, bildiklerimiz, bilgilerimiz böyle, böyle. Onun için e, o geldiği zaman zaten bu mehmet Muhammed'in alimleri, fazlıları, kamilleri zarla yakalayacaklar adamı. O kendi görünmese bile zaten o zaman herkes duyacak, endişede olmasın. Allah bizi o günlere de, de bırakmasın. Neden? Felaket günler, girecek delik aranacak günler. Bak elhamdülillah konuşuyoruz, hadis okuyoruz, namaz kılıyoruz. Daha öyle yakın değil yani. O zaman Müslüman olmak avuçta kor taşır gibi. Taşı bakayım avucunda koru yakmaz mı? Aha işte öyle. O devirler yok elhamdülillah. Nere gidersen git Müslümanlar saygın gene haram yemez bu diyorlar. Saygı duyuyorlar. Adam kendisi Müslümanın yaptığı işi yapmasa bile öyle daha saygısı var. Şimdi o zaman öyle değil. Evet Allah bizi evvela muttakilerden eylesin. Sahi cömert Müslümanlardan eylesin. İmanı kamil olanlardan yeryüzüne insanlara hizmet için geldiği bilincinde şuurunda olan hayatını hep insanlığa hizmet için geçirmiş geçirecek olan müminlerden eylesin. Akıbetimizde hayır eylesin diyorum. Allah bizi olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan, söylediğini yaşayan, sözünün eri olan, peygamberin övdüğü güzel Müslümanlardan olmayı nasip etsin inşallah.